Karan, Mustafa, siz burada oturun da ben şu içerideki işlerimi halledip geleyim, sonra dışarı çıkarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, yaramazlık yapmayın ama, tamam mı?
Ne istiyorsun bizden?
Şu mutfaktaki işlerimi bitirip geliyorum. Burada güzelce oynayın bak.
Biz Karan'la güzel güzel oynuyoruz. Karan deney yapacakmış, onu yapacağız.
Tamam hadi yapın deneyinizi, ben gidiyorum.
Tamam. Hadi.
Sana deney yapacağım.
Ne deney yapacağım babacığım?
Evet.
Eğdim. Aa! Ne yaptın Karan?
Mustafa. Anne. Anne. Anne.
Efendim Karan, ne oldu? Aa, baban niye uyuyor anneciğim?
Çünkü yaramazlık yaptı.
Kim yaramazlık yaptı?
Baba.
Ne yaramazlığı yaptı anneciğim? Niye uyuyor bu saatte baban?
Ayıp yaptı yaramazlık.
Kim yaptı?
Ayıp yaramazlık yaptı.
Anlamadım ne yaramazlığı yaptığını. Mustafa kalksana, niye uyuyorsun? Mustafa. Anneciğim bu uyumuyor, bu bayılmış. Siz ne oynadınız da bayıldı baban? Ne yaptın Karan? Neden bayıldı baban?
Çünkü
Söylesene anneciğim, çıkart şu emziğini. Ne oldu babana, söyle bir.
hayatım oraya geldi. Buraya yatıyordu.
Evet, sonra ne oldu? Ben sizi bıraktığımda baban yatıyordu. Niye baygın şimdi?
Uzanıyordu.
Tamam, sonra ne oldu anneciğim?
Yaparken kafasına vurdu.
Ne yaptın?
Deme yaparken kafasına vurdu.
Senin deney yapacağım dediğin babanın kafasına vurmak mıydı anneciğim? Sen vurup babanı mı bayılttın? Eyvah! Mustafa! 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 Anneciğim ya! Ne olmuş buna Mustafa? Mustafa kalksana. Ay kalksana ya Mustafa. Mustafa ne bakıyor bu şaşkın şaşkın anneciğim?
Sen kimsin be?
Ne demek sen kimsin? Biziz işte.
Kimsiniz siz?
Nasıl kimsiniz? Şaka mı yapıyorsun?
Bura nere be?
Bura nere diyor anneciğim ya, ne oldu babana?
Buraya ev ya.
Siz kimsiniz?
Burası evimiz ya. Ne yapıyorsun? Acıyor mu kafan ya? Bir şey var mı bakayım? Yok bir şey, iyisin. İyi misin canım?
Buram şişmiş.
Evet, Karan senin kafana vurmuş.
Canım mı? Sen kimsin ya?
Ben...
Dokunma bana.
Aa, anneciğim gülesim geldi.
Taciz ediyor beni.
Anneciğim buna ne olmuş?
Sen kimsin?
Kayan.
Karan kim? Sen çok çirkin bir şeysin. Git buradan.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Uh-oh.
Oğlumuz ya bizim.
Oğlumuz derken?
Arel, Karan. Evet, sen de benim oğlum.
Sen kimsin arkadaşım? Sen kimsin?
E ben de senin karınım ya.
O Benim
Bir şey diyeceğim, bura nereye arkadaşlar, ben nereye geldim?
Evimiz.
eve ev.
Sen bir şey vurma niye?
Anneciğim vurup durma, zaten
Sen kimsin ya?
Buraya ev ya.
vurdun diye adama bir şey olmuş ya.
Buraya ev.
Polisi arayacağım. Siz kimsiniz ya?
Aa anneciğim bizi tanımıyor. Karan yoksa baban hafızasını mı kaybetti? Dur dur, arama kimseyi, arama, bak bak.
Polisin numarası kaç?
Polisin numarası 112 de. Dur şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen bizi tanımıyor musun gerçekten? Benim karın Damla, bu oğlumuz Karan. Bir de Arel var bizim büyük oğlumuz.
Ben sizi tanımıyorum. Siz kimsiniz?
O benim kardeşim.
Evet kardeş, abin anneciğim, abin. Abisi var.
Ben tanımıyorum sizi. Ben burada ne işim var bilmiyorum.
Karan anneciğim babanın galiba hafızası gitmiş. Nereye gidiyorsun? Dur dur. Anneciğim babanın hafızasını yerine getirmemiz için bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Balkona gidiyor.
Ay aşağı falan düşmesin. Karan bir şey bul. Ne yaparsak babanın kafası yerine gelir anneciğim. Gel buraya otur, gözümüzün önünden çok kaybolma sen.
Başım dönüyor zaten ya.
Gel gel böyle otur sen şimdi.
Benim başım çok dönüyor.
Otur hadi. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya bana dokunup durmayın ya.
Aa anneciğim şuna bak. Ha bak yüzük. Yüzüğün var bak. Bak yüzüğün var. Bak bende de aynısından var. Gördün mü? Biz evliyiz, evli.
Nasıl aynısı? Seninkinde taş var, benimkinde yok.
E çünkü benimki kızlar için. Seninki erkekler için. Seninki nasıl taşlı olsun? Aynısı ama gördün mü? Bak ben senin karınım. Anneciğim nasıl ikna edeceğiz babanı ya? Ne yapsak ki?
Sen kayan
Ne desek anneciğim, ne yapsak da ikna etsek? Acaba resimlerimizi falan mı göstersek Karan? Dur bak, telefonunda bizim resimlerimiz var. Bak buna, biziz işte.
Bu telefon benim mi?
Evet senin telefonun bu. Sen çıkarttın ya cebinden 112 arayacağım diye.
Cebimden çıkartmadım, burada duruyordu.
Tamam senin işte o telefon. Biz senin aileniz.
Aa, nerede hani? Burada sizin kendi resminiz var. Bu telefon benim mi?
Evet evet senin.
Bakayım.
Sen bizi çok sevdiğin için bizim fotoğraflarımızı koyuyorsun. Hatırlamıyor musun hiçbir şey ya? Bak burası bizim evimiz.
Aa, burada bu çirkin çocuğun resmi var.
Evet işte biziz diyorum sana.
Aa.
Anneciğim hatırlıyor galiba yavaş yavaş. Ne dersin Karan? Ne yapsak ki ya?
Bir dakika.
Su falan çarpsak acaba kendine gelir mi Karan? Böyle yüzüne su mu serpsek ya?
Bir şey diyeceğim. Bu sen misin şimdi?
Bakayım. Ya evet benim ya, dur şimdi. Bırak öyle.
Dur bakayım. Aa, bu eplek suratlı sen misin?
<laughs> Ya, anneciğim neler diyor bana ya?
Ne?
Beğenmedin mi sen beni ya?
Bu kim?
Kayan.
İşte Karan bak. Karan işte.
Bakayım, gel buraya. Buraya gel.
Ay düştün mü anneciğim ya? Bak seni kendine getireceğim diye az daha Karancım da hafızasını kaybedecekti. Gel anneciğim gel ya. Gel böyle. Bak işte o.
Gel bakayım. Ha, aynı.
Gördün mü? Evet aynısı.
Bir şey diyeceğim. Peki benim başım niye ağrıyor?
Şimdi Karan deney yaparken <laughs> gülesim geldi. Senin kafana vurmuş.
Sen de galiba vurunca hafızanı kaybetmişsin de çocuğun vurma şiddetiyle hafızanı nasıl kaybettin onu anlamadım.
Peki bir şey diyeceğim. Bunun için o zaman bir doktor çağırmanız gerekmiyor mu?
Çağır. Doğru anneciğim ya. Doktora mı götürsek acaba babanı ya? Ne yapsak ki?
Ha? Ben de konuşana kadar doktor çağırsanız da beni tedavi, başım dönüyor benim.
Doğru.
Yerimden kalkıyorum, başım dönüyor.
Kalkma sen de Mustafa, otur o zaman <laughs> yerinde.
Benim adım Mustafa mı?
Evet, senin adın Mustafa. Onun adı da Karan.
Hayır, sen de var.
Bunun adı Ahmet olsun. Ahmet daha güzel olur.
Hayır, onun adı Karan. Bir de bizim büyük oğlumuz var. O da Arel. O şimdi okulda. Tamam, beni hatırladın mı?
Hayır.
Hayır diyor anneciğim, nasıl hatırlatacağım?
Beni?
Hayır.
Kimseyi hatırlamıyor anneciğim, ne yapacağız?
Ayayı?
Arel kim ya?
Oğlumuz dedim ya biraz önce, bir tane büyük oğlumuz var, okula gitti dedim.
Ben diyorum başım dönüyor diyorum, başım ağrıyor, başım, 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 siz
Ayayı
Anneciğim ya.
kimsiniz ya?
tanıyor musun?
Bu telefonu koymuşsunuz, benim resmim yok bunda, hep sizin resminiz var.
İşte çünkü sen bizi seviyordun, o yüzden atma anneciğim, atma sakın, dur.
Aha bak attı, benim telefon değil demek ki.
Anneciğim ya, niye atıyorsun telefonumuzu ya anneciğim ya? Babanı da zaten vurdun, hafızasını kaybetti. Telefonda mı hafızasını kaybetti? Şaşkın Karan. Dur şimdi babanı kendine getirmemiz lazım. Acaba yüzüne su falan mı serpsek böyle, bizi hatırlar mı ki o zaman?
Evet.
Deneyelim bir. Karan gel benimle, su getireceğiz. Gel sen burada otur, kalkma tamam mı? Hiçbir yere gitme. Gel Karan benimle. Su çarpacağız babanın yüzüne, tamam mı?
Sonra da damla sardı sensin.
Anneciğim ha, evet kalkmasın, camdan aşağı düşer. Dur şimdi gel su ve dökelim babana. Gel anneciğim gel, şu suyla bakalım belki kendine gelir bir yüzüne çarpın.
Kalkmasın.
Ay yine bir şeyler olmuş buna ya. Ne oldu yine Mustafa? Heh, kalktın mı?
Sana başım dönüyor diyorum, anlamıyor musunuz ya?
Anneciğim sok bunun içerisine parmaklarını. Parmaklarını sok.
Ya suyla adam mı Ne yapıyorsunuz ya?
Böyle yüzüne serpiştir. Heh, serpiştir yüzüne anneciğim. Bir daha deneyelim bari.
Doktor çağırsanız böyle saçma şeyler mi olur ya? Suyla insan mı hafızası gelir?
Pizza, pizza, pizza.
Doğru gelmiyor galiba. Bir daha dene anneciğim gel.
Başım ağrıyor diyorum. Başı su çırparak baş ağrısı geçer mi ya?
Ha?
Böyle saçma şey olur mu? Gidin başımdan ya.
Pizza, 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 pizza.
<laughs> Doğru anneciğim. Bu baygın değil ki anneciğim ya. Biz niye suyla ayıltmaya çalışıyoruz?
Hayır, pizza.
Bunun hafızası başka türlü yerine gelecek ya.
Yok mu arkadaş? Telefondan arasana, doktor mu arıyorsun? Bir şey arıyorsun, arasana ya.
Dur anneciğim gel.
Pizza, pizza.
Bunu yerine koyalım. Anneciğim bu işe yaramadı ya. Bir de sinirlendi. Baksana üstelik hem hafızası kayıp hem sinirli bir şey oldu ya. Dur ben şunu koyup geri geliyorum. Vurma anneciğim vurma.
Vurmasana çocuk.
Zaten hafızası yok. İyice gidecek. Vurma dur.
Polisi arıyor.
Hayır.
Evet anneciğim ya, başka bir çözüm bulmalıyız ya. Biz nasıl kendine getireceğiz ki bunu ya? Acaba ne yapsak? Piş piş falan deyip uyutsak da uyandığı zaman düzelir mi ki?
Bombardinaya korkutayım.
Ha, böcekle korkutalım, doğru. Gel bombardino olmaz. Odandan böcek alalım. Böcekle korkarsa belki kendine gelir. Al bakalım odandan böcek. Ay açamadık kapıyı. Hadi git böcek al bir tane anneciğim. Gel gel gel. Nerede böceklerimiz? Nerede anneciğim böceklerim?
Bu.
Bu çekmecenin hali ne ya? Hepsini birbirine katmış. Ha şurada bir şey var ama küçük bu. Bu olur mu anneciğim?
Hayır, olma.
Başka böceklerimiz nerede? Bunun içerisinde yok Karan. Nereye koydun şaşkın Karan böceklerimizi ya?
Dur bakayım bir. Bütün böcekleri de boşaltmışsın anneciğim buradan ya. Acaba şunun içerisinde falan mı? Dur bakayım bir de şuraya bakalım.
Onun üstünde.
Anneciğim nerede böceklerimiz bizim ya? Ha Karan? Nerede olabilir acaba? Nereye koyduk ki anneciğim?
Bak.
3 days later.
Karan bulamadık hiçbir böcek. Bari şununla korkutmayı deneyelim anneciğim. Belki korkar. Gel bunu üstüne atacağız, tamam mı? Bekle ama yavaşça gidelim, bir anda atalım üstüne, tamam mı anneciğim böceği? Belki onu korkar da kendine gelir. Gel bakalım yürü. Bakalım ne yapıyor şimdi? Ay yine uyumuş ya. Dur önce ayıltalım da öyle atalım, tamam mı? Bekle. Mustafa! Mustafa! Kalk! Kalk!
Hala Mustafa diyorlar ya.
Anneciğim gözlüğünün üstüne koy.
Hala Mustafa diyorlar ya.
Gözlüğünün üstüne koy. Bir gözünü aç, bir gözünü aç.
Ay.
Aç bir gözünü.
Açtım. Bu ne be? Bu ne? Ne o?
<laughs>
Baba.
Allah Allah.
Geldin mi kendine?
Ya siz deli misiniz ya? Hem diyorsunuz ki bu kafasına vurduk, bayılttık diyorsunuz, bir şeyler diyorsunuz, böcek. Polisi arayın Allah aşkına, yeter, imdat.
Anneciğim ya, bu da işe yaramadı Karan.
Bunlar böyle anne, böyle anne mi olur?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Çocuk böyle bir şey mi ya? Yapma ya, yapma.
Anneciğim ya, oyuncak bu oyuncak. Belki dedik şok etkisi olur da kendine gelirsin demiştik ya.
Kafam zaten ağrıyor ya. Kalkamıyorum yerimden.
Bu da işe yaramadı Karan ya, nasıl düzelteceğiz bunu? Bak bu oyuncak oyuncak.
Doktor, doktor.
Tamam ya tamam. Doktora gitmeden çözebiliriz belki demiştim ama sanırım çözemeyeceğiz. Dur ben en iyisi 112 arayayım. Anneciğim gel, telefonumuz nerede? Babanın telefonu nerede? Gel 112 arayalım gel.
Bu da.
Nerede telefonu ya? Şimdi burada bir yere koymamış mıydım ben? Ha burada. Ay yine niye attın Karancığım ya telefonu ver. Ver şunu 112 arayalım.
Bebe. İki. Alo.
Ambulans gönderin de anneciğim.
Ambulans göndereyim bir tane, iki tane,
Bir tane annem, iki tane ambulans ne yapacağız biz?
bir tane. Tamam.
Geliyorlar mı?
Bir.
Geliyorlar mı anneciğim? Geliyorlar mı?
Aha.
Tamam geliyor. Ay yine uyumuş ya. Mustafa. Anneciğim ver, sakın atma.
Alo hayır. Bu da işe yaramadı.
Anneciğim ya. Evet ya, hiçbir şey işe yaramıyor. Mustafa.
Hala Mustafa diyor ya.
Mustafa.
Ben adım Mustafa olduğuna emin misiniz siz beni?
Evet eminiz. Eminiz işte, senin adın Mustafa. Bak sana böcek getirmiştik. Güzel mi?
Oyuncak dediniz ya, onu hatırlıyorum. 2 saniye önce oldu ya.
Evet tamam.
Güzel.
<laughs> Bunu hatırlıyor anneciğim.
Korktum, artık korkmuyorum.
Bunu hatırlıyorsun.
Vallahi.
Bunu hatırlıyorsun ama. Evet gıdıklasak acaba kendine gelir mi? Karan bir karnını gıdıkla.
Yok ya, bu da işe yaramıyor.
Ben gıdıklanmıyorum ki.
Bakıyor anneciğim. Değişik değişik bakıyor. Neyse kalk şimdi sen bir otur. Şimdi ambulans çağırdık biz.
Kalkınca bayılıyorum, başım dönüyor ya.
Tamam tamam otur şimdi sen. Ben ambulansı çağırdım, tamam mı? Bekle burada, ambulans gelecek, seni doktora götüreceğiz, tamam mı Mustafa?
Sonunda.
Evet yani biz <laughs> rica ederiz.
Teşekkür ederim.
Ha, siren sesleri geliyor. Geldi galiba ambulans. Hadi giyin ayakkabılarını da gidelim, gel. Hadi kalk anneciğim, ne yapıyorsun? Bu da gitti televizyon izleyecek herhalde. Anneciğim televizyonu niye açıyorsun ya? Gel, zaten hafızası gitmiş bunun. Bir de sesle iyice kafasını bulandırmayalım. Hadi gel. Ambulansın sesi geldi. Bak giyin ayakkabılarını da gidelim. Kalk. Kalksana. Ay bakıyor anneciğim bu değişik değişik bana ya.
Kalkabiliyor olsam kalkarım zaten.
Kalkmıyor ya.
Siz ne istiyorsunuz benden? Doktor buraya gelemiyor mu ya?
<laughs> Doğru. Çok mantıklı.
Kalkabiliyor olsaydım kalkardım. Size mitletme giderdim ben zaten.
Doğru söylüyor anneciğim.
Nerede olduğumu bilmiyorum. Rehin aldınız beni burada.
Ay sen niye rehin alalım? Burası bizim evimiz diyorum. Çıldırtma beni ya o.
Senin evin olabilir. Ben burada benim evim gibi gelmiyor bana hiç.
<laughs> Ama nasıl gelmiyor?
Çok saçma.
Bak bu senin en sevdiğin yastık.
Hiç öyle gelmiyor bana.
Evet.
Bu nasıl bir yer? Her yeri batıyor kafama bunun, böyle saçma yastık mı olur?
O ipli de o yüzden. Neyse konumuz bu değil. Burası bizim evimiz.
Ben inanmıyorum buranın benim evim olduğuna.
Konu bu.
Bu benim oğlum olsa böyle davranır mı ya?
Anneciğim ya bu düzen.
Hep bana vuruyor. Baksana sabah beri.
Deney yapıyor. Bu aralar deney yapmayı çok meraklı o yüzden.
Böyle deney mi olur?
Sen de deney sonucu bu hale geldin.
Kafam ne halde?
Anneciğim ya. Ay Karan, keşke kafasına buz koysaydık. Hiç aklımıza gelmedi anneciğim ya. Keşke kafana buz koysaydık senin ya. Neyse.
Niye su fırlatıyordunuz ya?
Doğru, onu bir yanlış yaptık. O bayılana yapılıyordu. Neyse neyse. Hadi sen bekle, ben şimdi ambulansa kapıyı açacağım, tamam mı? Birlikte hastaneye gideceğiz.
Tamam.
Hadi anneciğim gel ambulansa gidip kapıyı açalım. Kıpırdama buradan, tamam mı, hiçbir yere?
Kıpırdayamıyorum zaten, kalkamıyorum.
Tamam tamam. Anneciğim ya. Neredesin Karan? Biz de ayakkabılarımızı giyinelim de. Anneciğim orada değil, aşağıdaki kapıdalar. Daha yukarıya çıkmadılar. Gel. Bir şey söyleyeceğim. Biz de ayakkabılarımızı giyinelim de babanla birlikte biz de gidelim, tamam mı anneciğim? Karan gel açalım şu kapıyı bakalım.
Tung tung sahur.
Aa, Tung Tung Sahur gelmiş anneciğim. Ambulansı beklerken Karan içeriye giriyor bu. Baksana anneciğim ya. Arkanda annem, nereye bakıyorsun? Şaşkın ya. Bu niye gelmiş ya? Acaba bu bizim işimize yarar mı ki? Babanı korkutmaya falan yarar mı anneciğim ya? Gel neyse girsin içeriye, izin verelim de anneciğim. Gel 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 girsin içeriye. Nasıl da bakıyor şaşkın şaşkın, şuna bak. Kapat anneciğim kapat, girdi içeriye, şuna bak. Şaşkın nasıl da bakıyor etrafa. Aa, nereye gitti bu ya? Nereye gitti anneciğim?
Uh-oh.
Yoksa hemen içeriye mi ışınlandı? Babanın yanına mı gitti yoksa? Gel bir bakalım, bir gel gel gel. Gel bir bak. Anneciğim gerçekten burada sopasıyla babanın başında bekliyor. Şuna bak nasıl bakıyor babana Karan. Ay gidemem ben bunun yanına, korkuyorum ben bunun pörtlek pörtlek gözlerinden. Baban da yine uyumuş kalmış anneciğim ya.
Bu da bunun başında duruyor. Ne yapacak? Vuracak mı? Ne yapacak? <gasps> Nasıl bakıyor ona anneciğim? Hayatta gitmem ben onun yanına. Karan sen de gitme, tamam mı anneciğim? Şuna bakın çocuklar. Vuracak galiba sopasıyla, kafasıyla, başı kafasında.
Ah!
Ay eyvah.
Ah!
Ay vurdu galiba.
Ah!
Ay vurdu galiba.
Ah!
Ay nasıl bağırdı anneciğim baban ya.
Bu ne be? Bu ne, bu ne?
Ay.
Senin ne işin var burada?
Merhaba, ne yapıyorsun burada? Seni uyurken görünce kaldırayım demiştim.
Aa, kapat, kapat.
Aa anneciğim Tung Tung Sahur bizle konuşmadı, babanla konuşuyor. Ne bağırıyorsun ya? Uyurken görünce şaka yapayım demiştim ya.
Böyle şaka mı olur ya? Senin kocaman sopan kafamı yardı ya Tung Tung.
Ay anneciğim babanın kafası yine yarıldı galiba.
Damla, Karan, ne işi var bunun burada?
Dur dur. Eyvah Mustafa, ay iyi misin? Ay hatırlıyor bizi anneciğim.
Oh.
Bak Damla Mustafa dedi anneciğim ya. Tung Tung babanı kurtardı, görüyor musun? Hala da bakıyor şaşkın şaşkın, ne yaramazlık yapacağını düşüyor galiba anneciğim.
Kafam davula döndü ya, bu ne?
Şuna bak şuna. Bize de vurmasa bari. Bu da bizle konuşmuyor, babanla konuşuyor anneciğim. Baksana şuna.
Sen ne geldin benim yanıma ya?
Ay gidiyor galiba anneciğim, yandan yandan bakarak gidiyor, şuna bak. Geri gidiyor bu anneciğim.
Karan açın kapıyı da gitsin bu Tung Tung ya, gönderin şunu Karan.
Aa geri gidiyor bu. Nereye gidiyor anneciğim? Ciddi ciddi vurdu kafasına, gidiyor annem. Aa gerçekten gidiyor. Aa gitti ciddi ciddi anneciğim. Kapat kapıyı. Kapat kapat, gel. Gel gel gel. Gel.
Hadi.
Mustafa iyi misin?
Aa, değilim, bir buz bir şey, kafam davula döndü.
Mustafa.
Bu Tung Tung kafama sopayla vurdu. Bir şey diyeceğim, saat kaç? Niye bu saatte oldu ya?
Ay Mustafa, Karan senin kafanı vurmuş, hafızanı kaybettin sen ya. Hiçbirimizi tanımadın.
Evet hatırlıyorum, deney yapacağım dediydin sen bana küçük fare.
Evet, sonra kafanı vurunca sen de bayılmışsın.
Kafama mı vurdun?
Ben niye vurayım Mustafa? Deney yaparken Karan vurmuş kafana senin.
Sen benim kafama mı vurdun?
Hala bu geliyor.
Sen benim kafama mı vurdun?
Anneciğim ne lavabosu ya? Lavaboya sıçratıyor bak bak küçük yaramaz.
Labubu mu vurdu kafama?
Ya konsantre.
<laughs> Tutu Sahur vurdu. Evet doğru. Tutu Sahur da vurdu sonuçta kafana. Neyse iyisin değil mi? Bakayım kafanda bir şey var.
Aa!
Ay tamam bağırma bağırma.
Bir buz muz bir şey verin Allah aşkına, bir yardım edin ya.
Ay anneciğim çok fazla darbe aldı kafasına ya. Ambulansla gelmek bilemedi.
Midem bulanıyor.
Ambulansı beklerken Tung Tung Sahur geldi ya. En iyisi biz babanı kendimiz hastaneye götürelim. Anneciğim gelemedi bu ambulans bir türlü. Kalk Mustafa gel hastaneye gidelim kalk. Gel gel gel. Gel anneciğim hadi babanı hastaneye götürelim. Ay ay düşüyor ya bu.
Aa!
Neyse birazcık uyusun bari de kendine gelir belki. Ne dersin anneciğim? Belki kendine gelir değil mi Karan? Gel biz gidelim içeriye de sessizce uyusun burada.
Ay susatsınız.
Bir buz getir, buz.
Anneciğim yok ya, su serpince kızdı.
Kafama buz koyuyorum ya.
Ay hala buz getir diyor ya. Yürü anneciğim yürü, gidip buzunu getirelim. Sen de dinlen burada tamam mı, biz buzu bulup getirene kadar.
Kalkamıyorum Damla, dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Ay hep aynı cümleler. Neyse arkadaşlar.
Kafama sopayla vurdu adam.
Ay tamam tamam gidiyorum. Arkadaşlar ben Mustafa'yı iyileştirmeye gidiyorum. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.